Çekeceğim. Sen başla biraz.
Tamam. Başlattın mı?
Ulaş'cığım sendeyiz.
Evet, şimdi Antalya'ya doğru yola çıkıyoruz. Tatilimiz başlıyor. Temmuz, Ağustos'tan beridir bekliyorum. Bu ÖSYM sınavları geçti. Şimdi Antalya'ya doğru yola çıkıyoruz. Ondan sonra da zaten başlıkta göreceksiniz ama en güzel ve sabırsız olduğumuz bir yere gidiyoruz. Kıbrıs'a gidiyoruz tatile.
Ne kadar güzel.
Evet, çok heyecanlıyım ben de. Gece saatlerinde yola çıktık. Sabah uçağımız Antalya'dan yola çıkacağız.
Uykun yok değil mi anneciğim?
Uykum yok. Dün buradan nasıl karşıya geçeceğim bu arada?
Geçeceksin, bekleyeceksin. Kimse yokken geçeceksin.
Kırmızı yanmıyor ki.
Sol tarafına bak. Ulaş bugün neredeyse akşama kadar uyudu. Gece rahat araba kullanabilmek için.
Evet.
Çünkü benim gece görüşüm çok iyi değil. Yani genel olarak benim görüşüm iyi.
Ben alıştım ama. <laughs> Ben bir de alıştım yani araba sürmeye falan.
<laughs>
Ne oluyorsa İstanbul'a falan da ben sürdüm gittim.
Hay maşallah kızıma. Şundan sonra geç.
Tırnak yaptım bu arada. Kendime yeni bir bela daha.
Karşıya, karşıya bebeğim. Başladım.
Evet, başlamış.
Ben de son 3 aydır o kadar yoğun ve stresli çalışıyorum ki inanılmaz yani.
<laughs> Ben ilk defa annemi bu kadar işten şikayet ederken gördüm ki annem çok işkoliktir, sever yani ben gibi çalışmayı.
Evet, evet, evet. Ne yazık ki 3 aydır çok yoğun stres altında çalışıyorum. Biraz daha tatil yapmasaydım çatlayacaktım. Kızımla güzel bir Kıbrıs gezisi yapalım dedik. Belki küçük küçük kumar oynayabiliriz. Gözlerim biraz bozuk benim. Yani gündüz bile doğru düzgün göremiyorum. Gece temelli göremiyorum. O yüzden Ulaş'ın bugün akşama kadar uyumasını istedim. Neredeyse akşama kadar uyudu Ulaş.
Ben ama bana uyku de.
Ciddili ben alıştım yalnız bu arada ciddili.
Evet, evet, evet.
Şakıyorum ya.
Az önce Afyon'a geldik ve Afyon'un girişinde de polis vardı. Biz şimdi anneme diyorum arkadan çantamı al, içinde işte cüzdanım var falan, ehliyetimi vereyim bilmem ne. Sonra polis cama yaklaştı. Hani sadece ehliyetinizi alabilir miyim dedi. <laughs> Sonra alkol testi yapacağız dedi. Biz de tabii ki seve seve dedik yani. Hani olur. Ondan sonra cüzdanımdan asla şu tırnaklarla ehliyetimi çıkaramadım. <laughs> Polise cüzdanımı verdim ve cüzdanımdan ehliyetimi polis bey çıkardı.
Polis aldı cüzdanı. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Bunu da yapmadım demem. Harika bir andı.
Ne dedi? Ne dedi sana?
Dedi ki güzelliğin iyi ve kötü yanları işte dedi kızlar dedi.
Adamlar da gece gece sen gibi bir tane bıcırık görünce mutlu oldular.
<laughs> Herhalde.
Kamyon şoförleri bilmem ne filan.
Evet valla.
Seni görünce bir şey oldular.
Şimdi Afyon'a geldik. Starbucks'a geldik. Kahve alacağız. Burası 24 saat açık olduğu için çok şükür. Buradan birazcık kahvelerimizi alıp yolumuza devam edeceğiz.
Ulaş Sabah.
Kızılcık şerbetsiz olmazdı. Bugün kaçıramazdık bunu. O yüzden izlememiz lazım. Evet, günü aydırdık. Güzel bir dizi izleme seansı sonrası. Güzel bir seans, güzel bir dizi seansı.
Ma.
Güzel bir dizi seansı sonrası Antalya'ya geldik. Vallahi sıcaklığı hissediyorum. O kadar mutluyum ki. Bu sıcaklığı çok özlüyorum ya. Gerçekten çok özlüyorum. Şimdi evimin önünden geçtik bu arada. Kültür Mahallesi'ndeydi öğrenci evim. Bugün de burada pazar kuruluymuş. O pazarcıda bir teyze var. Oradan hep alışveriş ederdim. Onunla sohbet ettik. Hatırladın mı beni dedim. Çünkü çok yaşlı. Hatırlamış. Ya da bilmiyorum, yalan da söylemiş olabilir.
Uydurmuş olabilir bence.
<laughs> Bence de. Çünkü bir saat sonra gelin tezgah kuruyorum falan dedi. Şimdi de havaalanına doğru yola çıkıyoruz. Geldik şimdi, bakın annemle beraber.
Merhaba.
Kapımızı arıyoruz daha doğrusu. Gel. Poz verelim. Free Shop'ta o kadar çok parfümlere bandık ki <laughs> koku alamayacak duruma geldim. O yüzden parfüm sıkmayı durdurdum. Bütün reyonlarda parfümleri sıktık sıktık sıktık. Sonra birkaç bir şeyler aldık.
Çok yorulduk ama değil mi anneciğim?
Evet, çok yorulduk çünkü çok kalabalık, çok insan var. Ben biraz böyle şey oldum. Aa, yeter artık oldum. Çünkü oturacak yer bile bulamadık. Şimdi kıçımızı şöyle hafiften koyduk.
Nihayet oturabildik, tuvalete girebildik.
Evet, tuvalet sırası var falan. Yani ben de tam ucuna oturuyorum çünkü tam güvenemedim. Biraz kırıntılar vardı oturduğumuz yerde.
Anneciğim yapacak bir şey yok. Ne yapalım, çok yorgunuz yani.
Evet.
Baksana kadın bekliyor başında kalkayım da otursun diye. Bak bak evet.
Gerçekten onun için mi? Ha, araya otursun.
Ay vallahi kalkamam, kusura bakmasın yani. Ben de yaşlıyım.
Yok, gevurlar iyi değil.
Asla kalkamam. Asla.
Ben gevurları beğenmiyorum.
<laughs>
Değil mi? Annem ve güzel tırnakları.
Ay çok güzel yaptın ama.
Evet. Ya güle güle kullan.
Thank you canım. Biraz kullanımı zor ama çok güzel.
Zevkle. Kullanımı zor. Benimki daha uzun, benimki daha zor yani.
Bayağı zor ama bayağı yani hoş görünüyor, ellerine sağlık.
Afiyet olsun, güle güle kullan.
Bakar mısın şu kalabalığa ya?
Evet.
Aşama aşama tipimin değiştiğini görebiliyorsunuz. Ve uçağımız an itibariyle 1,5 saat rötar yaptı.
Tam 1,5 saat.
Bekliyoruz ve ölüyorum yorgunluktan. Bakın.
Ve dünyanın en karmaşık havalimanı yapmışlar gerizekalılar.
Evet, hiç açıklayıcı değil bence.
Kapı numaraları doğru düzgün bir yerde yazmıyor. Anons takip etmek zorundasın. Duymadım. Duymadım yani hangi kapıya gideceğimi.
Hay bir de belki bir dinlemiyorum.
Panoda sadece kapıya gidin yazıyor. Gideceğiz de hangi kapıya yani?
Ay her yerde insan <laughs> var. Boğasım geliyor herkese. Bekliyoruz canım. Yemek falan yedim mi kendime geldim.
Akıl işi değil.
Evet.
Uçak.
Değil.
Arabana bin, seyahate git.
Tipime bak.
<laughs>
Aa, nasıl dağılmış.
11.55, 12.55, 13.55, 14.55 bekliyoruz. Nedir?
4.
Hostes, evet, kabin ekibinin uçağa gelmemesi sebep.
Evet. Kabin ekibi uçağa gelmediği için biz de yani saatlerdir sıradayız. O kapıdan bu kapıya yönlendiriliyoruz.
Delirmemek elde değil yani.
Herkes sıralıyor.
İnsanlar
Şimdi kavuşturana biniyoruz.
çok şükür kavuşturana.
Yani şuraları full döndük dolaştık. Bu uçağa bindik.
Havaalanındaki en uzak uçağın yanına geldim.
O kadar yoruldum ki.
5 kilometre.
Baksanıza.
Çıkartın yanına
Değil.
Çekiyor mu? Ha, ben poz veriyoruz zannettim ha.
Çekiyorum, video çekiyorum. Hayır, video çekiyorum. Şimdi bindik.
Ben bir saat.
Artık Kıbrıs'a gitmek istiyorum. Bir saat sonra varmış oluyoruz diye düşünüyorum.
Güya güzel makyaj yaptık hani.
Ay evet var ya, terden yapış yapış oldum.
Havaalanında temiz temiz güzel güzel gidelim diye bak ilerliyoruz.
İlerlemiyoruz anne.
Geldik.
Geldik.
Dün ben kaç saattir uyuyamıyorum. Ay, şey oldum.
Dün sabah 6'dan beri.
Dün sabah 6'dan beri uykusuzum. Düşün yani. Uçakta 20 dakika falan uyudum.
Bu tatil için değer.
Evet.
Evet, yine hiç açıklayıcı olmayan bir bavul bekleme zamanı. Şurada hiç bavulun başında bekleyen adam biliyorum.
Hatırlıyor musun?
Şurada ekran yok ve yazmıyor hiçbir şey. Şöyle amaçsızca bavulumuzun gelmesini bekliyoruz işte. Çok yoruldum. Şimdi transferimiz bizi aldı. Gidiyoruz. O kadar mutluyum ki sonunda bavullarımızla beraber kavuştuk bavullarımıza da.
Bugün denize girer miyiz? Gireriz.
Bilmiyorum. Girebiliriz. Ama akşam yemeği saati geliyor. Odaya geldik. Çok mutluyum. Şimdi şuradan deniz gözüküyor. Şu taraftan da gözüküyor. Şimdi şuraya girmeye gidiyorum çünkü çok özledim. Cheers canım.
Cheers canım.
<laughs>
Şu anda.
Yorgunluktan bitiyiz. İçeceklerimiz çok iyi geldi. Şimdi de yemeğe iniyoruz. Bugün böyle biraz şey giyindik. Basic.
Yorgun. Hemen uyumak istiyoruz.
Yorgunluk giyinmesi.
Hemen yemek yiyip yatmalık bir gece. Fazla giyinmeye gerek yok.
Aynen öyle. Ama güzel oldum yine de yani. Bugünü boşa götürmeyelim.
Sen çok güzelsin anneciğim. Ben özenmedim. Sen fıstık gibisin. Baksana şu güzelliğine.
Ay, teşekkür ederim canım.
Şaka mısın bebeğim?
Şakayım. <laughs>
Fıstığım benim.
Günaydın efendim. Sansürlü çekiyorum. Çok aşağılara inmiyorum. Biz şimdi uyandık sabah, aslında dün akşam yoktuk. O kadar uykusuzluğa dayanamadık ki hemen yattık, odaya gittik, yattık. Sabah 6'ya kadar uyumuşuz deliksiz bir şekilde. Değil mi anneciğim?
Sabahleyin 6'da sanki öğlen olmuşçasına dinç uyanmamız peki.
Evet, çok dinç uyandık ve ne yaptık biliyor musunuz? Denize gittik, etrafa baktık. Türk uyur mu? Uyumaz. Bu yüzden her yeri gezdik ve şey yaptık.
Her yeri gezdik.
Şezlong'a havlularımızı koyduk güzel bir yerden hemen.
Kahvaltı.
Kahvaltı, çok güzel bir kahvaltı yaptık bu arada.
Ay biz yüzdük. O kadar güzeldi ki denizin sıcaklığı, şeyi, ılık olması, üşümedik denizde. Şimdi birazcık dinleniyoruz. Afiyet olsun anneciğime. <laughs> Bu sefer kokteyl veya alkol yerine soğuk kahve. İskele'deyim şu anda. Gerçekten o kadar güzel ki hava.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Çok şükür yani böyle bir tatili o kadar hak ettim ki geleceğimi düşünmekten, ders çalışmaktan gerçekten o kadar yorulmuştum ki bu bana gerçekten çok iyi geldi. Dönünce gerçekten bu tatil sonrası kendimi bir rahatlamış hissedeceğim. Ondan sonra da ders çalışmaya yine kaldığım yerden devam edeceğim. Ne yapalım, hayat böyle yani. Gerçekten bu arada. Bugün Çin restorantı alakartına gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Çin restorantına gittiğimiz için bu arada topuz yaptım. Nasıl olmuşum? Annemle beraber takım olmaya karar verdik. İkimiz de yeşil giyindik. Şimdi suşilere gömülme zamanı.
Hadi.
Aldın mı enektarı?
Aldım ya. Sen niye kilitliyorsun bu kapıyı psikopat gibi?
Ha. Kilitledim ben. Kilitledim. Ben de öyle.
Adamlar da zaten odalar, her odanın anahtarı var yani. Kasada da her şeyimiz duruyor. Yani ay sen uzun musun benden?
Aa evet, güdük.
Çorbanın suyundan bir daha içebilirim yani.
Ben de. Dışı yumurta mı yoksa çıtır mı? Çıtır. Enfes. Anne şunu aldın mı?
Çiğ balıklı olan almadım ya.
Neden?
Yiyemem diye.
Büyük hata. Yüzüyor. Hazır mıyız?
Ben onu yiyemem ya. Gerçekten.
Çok güzel.
Ver bakayım onu bana.
Kuyruğunu yeme.
Hayır.
Bu da yengeç salatası bak.
Nereden aldın?
Kasede vardı. Avokado. Annem gitti yengeç salatası almaya. Çok iyi. Alakart'tan geldik şimdi. Alakart'taki sushi'leri, noodle'ları zaten biz evde kendimiz yapabiliyoruz. O yüzden 0 puan veriyorum. Ya da inisiyatif kullanayım. Tamam, lezzetliydi. 3 puan vereyim. 10 üzerinden 3 bence gayet ideal bir puan.
Açık büfe.
Açık büfe alakart mı olur bu arada? Ona da bir şaşırdık. Ama neyse, 2 gün sonra İtalyan restoranına alakarta gideceğiz. Bakalım o nasıl olacak. Açık büfe istemiyorum. Zaten restoranda açık büfe yiyoruz yani. Alakartta bize servis edilmesini istediğimiz için alakarta geliyoruz değil mi ama?
Bir de şimdi alakarttaki bütün sushiler zaten açık büfe restoranda var. Sen oraya en azından açık büfede servis etmediğin için yemeklerini koy ki alakart olduğunun bir anlamı olsun.
Aynen öyle.
Neyse. Çayımızı içiyoruz ve gösterinin başlamasını bekliyoruz. Bütün otelcek gösteri bekliyoruz. Asla boş yer yok. Anca oturduk, kıçımızı koyduk.
Ve iğrenç bar sandalyesinde oturuyorum. Belimiz ağrıyor.
Ha evet. Bu arada bar sandalyesinde oturuyoruz. Başka yer yok.
Bir Allah'ın kulu kalkmadı yani.
Başlıyor galiba. Evet.
Antre mi çalacak?
Gitarcı amcalar.
Size de ver oğlum. Bize de bırak şefim. Yeter. Biraz var. Şefim buyurun.